Bir de diş hastanesi olayı vardı başkanım. Bunda bir gelişme var mı? Erenler'de bir diş hastanesi vardı. Onu da bu akşam bari gündeme getirelim.
Evet, kentsel dönüşümün içerisinde bizim biliyorsunuz dubleks binalarımız var, 144 adet. Hemen onun karşısında 10 dönüm yeri Sağlık Müdürlüğü'ne tahsis ettik. Muhtemelendir ki işte önümüzdeki aylarda yatırım programına alınacak. Bu erenlerimize bu ekstradan, yani Serdivan'da olan diş hastanesinin aşağı yukarı emsalde burada yapılacak. Birkaç ay içerisinde de yatırım programına alınacak. Sağlık Müdürümüzle yapmış olduğumuz görüşmede kendisinde bize söylediği bu. Biz belediye olarak 10 dönüm yer tahsis ettik. Tabi bu tür yatırımlarda biz belediye olarak gerçekten, yani bir kamu bir yatırım yapacağı zaman belediye olarak biz bütün elimizdeki imkanları kullanmaktan yanayız. Zira insanımızın hayat standartını ne kadar yükseltebilsek, ne kadar böyle güzel yatırımlara vesile olabilsek biz de mutlu oluyoruz. Şöyle bir söz var, bunu da burada söylemek isterim. Göz diyor hedefi görünce gönül rahat eder diyor. Mesele hedefi gözün görmesi. Şimdi burada hakikaten bütün şehrimizi yönetenler, kıymetli büyüklerimizin bu hedefi gördüler. Onun için de bizim gönlümüz de rahat. Burada ben inanıyorum ki herkes buna katkı sağlayacak. Zira bunların tabii altyapısı da yapılmış. Herkes de katkı sağlayacak. Bir de şu var, yani bir iki cümlede şöyle söyleyeyim. Şimdi sağlık yatırımları Sakarya'da şu ana kadar bundan sonra planlanmış bir yatırım sadece 1000 yataklı hastane var. Onun dışında yeni planlanmış bir yatırım söz konusu değil. Tarih olarak verdiğimiz zaman da belki 2 sene, belki 3 sene, belki 4 sene sonra bitecek. Ama bu aradaki süreci de bu 250 yataklı hastane ciddi manada doldurur.
Doğru.
Yani çok ciddi doldurur ve Sakarya'da da böyle bir ihtiyaç olmaz. Bir de tabii az önce de konuşuldu. Tekrarlamaya da belki gerek yok ama burası da deprem bölgesi tabii. Yani Allah korusun yani, ama sonuçta bir realite yani işte 30 senede 40 senede bir deprem de oluyor.
Gerçek yani.
Burada böyle tek katlı veya iki katlı bir sahra hastanesi gibi bir hastanenin olması gönülleri de gerçekten rahat ettirecek. İnşallah bunu hep beraber başaracağız. Tabii bunun işte basın ayağı, medya ayağı da önemli. Ne yaparsanız yapın, eğer bunu duyuramadıktan sonra da bir tarafı da noksan kalıyor ama Allah razı olsun. Yani programın başından beri vermiş olduğunuz bu noktadaki bir moral, bu noktadaki büyük bir güçle insanı gerçekten de motive ediyor.
Zaten.